Başarı ve zenginlik yolunda ilerlerken çoğu insan içindeki enerjiyi doğru kullanamaz. Küçük sorunlara takılır, geçmişin gölgesinde kalır ve gerçek potansiyelini fark edemez. Bu 6 bölümlük seri zihinsel zincirlerin nasıl fark edilip kırılacağını, umut etmeyi ve kararlılıkla seçim yapmanın gücünü anlatıyor. Geçmişin yarattığı engellerin üstesinden gelmek, kararsızlıkları aşmak ve gerçek karar anını kavramak için içsel bir dönüşüm şarttır. Eski benlikten kurtulup zihinsel sınırlamaları yıkarak özgürleşmek ve zincirlerini görebilmek başarının anahtarıdır. Son bölümde ise seçimlerin senin kaderini şekillendirdiği, zincirleri kırmak ya da yükselmek tamamen senin elinde olduğu vurgulanır. Bu seri Napoleon Hill, Dr. Joe Dispenza ve Robert Kiyosaki'nin öğretilerinden ilhamla içsel gücünü keşfetmen ve hayatını dönüştürmen için yol gösteriyor. Artık zamanı geldi. Seçimini yap, özgürlüğe yürü.